Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Bugünkü eğitim videomuzda sizlere Auto Fibonacci ile destekten al, dirençten sat mantığını göstermeye çalışacağım. Otomatik Fibonacci'yi çekerken neye dikkat etmemiz gerekiyor? Değerlerini, girdi ayarlarını nasıl yapmamız gerekiyor? En çok kullanılan girdi ayarları nelerdir? Sizlere bunlar hakkında bilgi vereceğim. Eğitim videomuzu çok fazla uzun süre tutmayacağım. Kritik noktaları, önemli noktaları, püf noktalarını anlatıp eğitim videomuzu sonlandıracağım. Beni şimdiden dinlediğiniz için teşekkür ederim. İzninizle eğitim videomuza geçiyorum arkadaşlar. Her zaman söylediğim gibi anlattığım eğitim videosunda hiçbir şey yatırım tavsiyesi niteliğinde değildir. Lütfen bunları baz alarak birebir işlem yapmayınız. Teşekkür ederim. Öncelikle şunu da söyleyeyim. Benim birebir ücretsiz teknik analiz eğitimi devam ediyor arkadaşlar. Videonun açıklamalar kısmındaki linkten eğer üye olursanız sizlere ücretsiz teknik analiz eğitimi veriyorum. İleri seviyeye sürekli aylık güncellenen bir teknik analiz eğitimi mevcuttur. Linkten üye olmanız ve bana Telegram üzerinden mesaj atmanız yeterlidir. İzninizle eğitim videomuza geçiyorum. Öncelikle göstergeler kısmına geliyorum ve göstergeler kısmında ben bunu favorilerime ekledim. Buraya AutoFib düzeltmesi yazdığınız zaman direkt Fibonacci'miz karşınıza gelecektir arkadaşlar. Otomatik Fibonacci'nin bir güzel özelliği şudur. Kendisi otomatik olarak tepe ve dip noktalarını bulup ve bize çiziyor. 15 dakikalık periyotta benim şu anda grafiğim açık ama dediğim gibi bunu her periyotta kullanabilirsiniz. 1 dakikalık periyotta, 15 dakikalık periyotta, 5 dakikalık periyotta, 4 saatlik periyotta veya da bir günlük periyotta, yani her periyotta bunu kullanabilirsiniz. Öncelikle girdi ayarlarıma geliyorum ve girdi ayarlarımda arkadaşlar şu arkadaki yoğun rengi bir kapatayım. Buradan lines diyoruz. Yok. Düzeltiyorum. Buradaki ortadaki kutucuğu kapatıyorum ve daha şeffaf bir şekilde karşıma geliyor. Şimdi öncelikle arkadaşlar buradaki derinlik kısmı bizim Fibonacci'nin aldığı tepe ve dip noktaları. Yani şöyle söyleyeyim. Buradaki derinlik 10 olması buradaki 10 tane normalde mumun olması demek ama eğer o mumda tepe veya dip bulamazsa da ona en yakın yerdeki tepe ve dip bölgelerini alıyor. Bunu söyleyeyim. Şimdi otomatik Fibonacci kullanırken genelde biz 144 ve 233 değerlerini kullanırız. Neden 144 ve 233 değerlerini kullanırız? Çünkü Fibonacci'nin hesaplanışındaki katlanan sayılar bu şekilde gidiyor arkadaşlar. Genelde finans piyasalarında, hisse senedinde, kripto paralarda, forex'te, Altın incelerken, dolar incelerken, gümüş incelerken arkadaşlar Fibonacci'de biz genelde 144 ve 233'ü kullanırız. Ve öncelikle buraya ilk önce
Siz de ücretsiz teknik analiz eğitimimizden faydalanmak istiyorsanız yapmanız gerekenler videonun açıklamalar kısmındaki linkten Bingx borsasına kayıt olmaktır.
233 yazıyorum ve tamam diyorum. Ve tamam dedikten sonra otomatik olarak birkaç saniye içinde gördüğünüz gibi Fibonacci'm kendisi çizilecek. Ve gördüğünüz gibi yine aynı şekilde biraz ekranımızı küçültelim. Bize dip bölgemi burası aldı, tepe bölgemi burası aldı ve bana çok güzel bir şekilde bir aralık çizdi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ne kadar sağlıklı çalıştığını da görebiliyoruz. Bakın buraları bir destek bölgesi olarak belirlemiş 15 dakikalık periyotta. Buraları bir destek bölgesi olarak belirlemiş gördüğünüz gibi. Yine aynı şekilde bir direnç olarak çalışmış. Yine bir direnç olarak çalışmış. Ve yine bir destek ve direnç olarak çalışmış arkadaşlar burada. Ve bunu eğitim videolarında da anlatmıştım. Yine YouTube kanalımdaki eski videolarda da anlatmıştım. Fiyatların buradan dönmesi demek arkadaşlar. Burada bir gizli destek direnç bölgesinin var olduğunu bize söylüyor. Yani hemen şöyle göstereyim size. Bakın bunlar çok önemlidir. Yani şuraya bir rastgele demeyeyim. Şuradaki alanı alacak şekilde yatay çizgi attığımız zaman burada bir destek direnç bölgesinin oluştuğunu görüyorum. Yine aynı şekilde geçmişe doğru da emin olun orada bir destek direnç bölgesinin olduğunu görebiliriz. 233 yaptık bunu. Bunu 4 saatlik periyoda aldığınız zaman da arkadaşlar yine aynı şekilde kullanabilirsiniz. Bu tamamen size kalmış ve birazdan da 144'ü göstereceğim. Ve gördüğünüz gibi burada da fiyatımız yine bir destek direnç bölgesi arasında kalmış. Direnci çok fazla denemiş ama direnci kıramamış. Hep geriye doğru gelmiş arkadaşlar. Şu anda da %2,5'luk %2.30'luk bir yükseliş söz konusu son 4 saatlik mumda. Gördüğünüz gibi yine buradan bir ihtimalle dirençten dönme ihtimalini değerlendirebiliriz veya da direncin üstünde kırarsa da üstünde kalırsa da oradan da bir alım fırsatı değerlendirebiliriz. Yine grafiğimi 15 dakikalık periyoda düşürüyorum ve 15 dakikalık periyotta bu sefer de 144 yapıyorum. Buradaki iki verdiğim ayarı önemli olan şu: hangi periyotta işlem yaptığınızdan ziyade hangi periyotta ne kadar sık işlem yapıyorsunuz. Yani eğer Sık işlem yapan ve sıklıkla destekten alıp dirençten satmak isteyip para kazanmak isteyen biriyseniz 144 ayarını kullanabilirsiniz. Çünkü mumlar arasındaki aralık daha dar olacak ve size destek ve direnç bölgelerini daha güzel gösterecek ve bunlardan daha fazla işlem alma ihtimaliniz olacak arkadaşlar. Burada da gördüğünüz gibi bakın 144'e çektiğimiz zaman da gerçekten çok güzel bir şekilde destek direnç bölgelerimiz çalışmış. Direnç bölgemiz burası. Dip bölgemizi burası almış. Tepe bölgemizi burası almış ve fiyat burada çoğunlukla direnç bölgesine takılıp ve direnç bölgesinden tepki aldığını çok rahat bir şekilde, çok net bir şekilde görüyoruz arkadaşlar. 1, 2, 3, 4. 4 kere buradan bize bir sat fırsatı vermiş. Yani short fırsatı vermiş. Yine aynı şekilde 4 kere de buradan bize bir long fırsatı, al fırsatı vermiş. Yine aynı şekilde aşağı doğru düşmüş. Alt taraftan bir alım fırsatı vermiş. Yine burayı bir direnç olarak görmüş. Baktığımız zaman da arkadaşlar yine 15 dakikalık mumda şuradaki mumda direnci kırmış, buradaki direnci burada dirençken ama burada üstünde kapanış yapamamış. Bir sonraki dirence kadar fiyat gitmiş. Tekrardan fiyat desteğin üzerine atmaya çalışıyor. Dediğim gibi buradaki destek direnç bölgelerini bulabilmeniz için hem benim ücretsiz verdiğim teknik analiz videolarını izleyebilirsiniz. Hem de geçmişe dönük YouTube kanalımdaki destek direnç videolarını izleyebilirsiniz arkadaşlar. Buradaki destek direnç bölgelerini bulmak çok kolaydır. Yani buradaki destek direnç bölgeleri genelde trendlerin destek direnç bölgeleridir. Buna dikkat etmemiz bize fayda sağlayacaktır. Çünkü tek başına Fibonacci bize belli yerlerde evet nokta atışı sinyaller verebilir, destek bölgelerini belirleyebilir ama belli yerlerde de buraya bir alım girersiniz, fiyat aşağı düşer. Dersiniz ki niye benim fiyatım aşağı düştü, burası destek değil miydi dersiniz. Ama bir önceki yerde burası bir destek olarak çalışmıştır. Yani şöyle göstereyim, bakın fiyatın ağırlıklı döndüğü yer burası. Bir yatay çizgi attığım zaman bakın burada burayı çok güzel bir şekilde destek olarak fiyat görmüş. Yani iki tane Fibonacci destek direnç çizgisinin arasında tam ortasında fiyat burada bir destek direnç bölgesi oluşturmuş. Biraz daha geriye gittiğimiz zaman zaten burayı görmek için de burayı görmemiz yeterli. Yani bizim bir sonraki destek direnç bölgesinde burayı gördüğümüz için bir sonraki hamleminde bu bölgelerde bir yerde olabileceğini görebiliyorum, değerlendirebiliyorum arkadaşlar. Bu bize çok büyük bir kolaylık sağlayacaktır, emin olun. O yüzden muhakkak buradaki aradaki destek direnç bölgelerini belirleyin. Ayrıyetten de buradaki sayıların değerlerini de dediğim gibi hem teknik analiz videosunda hem de eğitim videolarında ben bunları anlattım. Buradaki sayısal değerlerin de önemi vardır. Fiyatın hangi sayısal değerde olduğunu da bilmemiz bizim için avantajdır. Fiyatın olası döndüğü bir yerde miyiz, yoksa fiyatın olası düşüş olabileceği bir yerde miyiz veya da fiyatın tepki alabileceği mi bir yerdeyiz? Bunlara çok dikkat etmemiz gerekiyor ve bunları göre bir adım atmamız gerekiyor arkadaşlar. O yüzden lütfen işlem yaparken bunlara çok fazla dikkat edin. Auto Fibonacci'nin en büyük özelliği de dediğim gibi destek direnç noktalarını biz bulmuyoruz. Bizi otomatik çiziyor. Yine aynı şekilde bunu kullanmadan da gördüğünüz gibi şu şekilde bir destek Fibonacci çekersiniz. Yine bakın arkadaşlar, bu sefer bir tepe aramak zorunda kalırsınız. Yani yine bir tepe yaparsanız da şöyle şurayı alırsınız veya burayı alırsınız. Dip olarak da bunu uzatırsınız kendinizce ve kendinize bir destek direnç bölgesi belirlemiş olursunuz. Bakın dip bölgemi burası aldım. Tepe bölgemi burası aldım. Yine hemen hemen aynısını çizmiş olduk arkadaşlar. Aynısını yakın bir çizim oldu. Gördüğünüz gibi. Ve gördüğünüz gibi yine hem destekten hem dirençten tepkilerini almış. Buradaki az önceki çizdiğimiz yerde biraz daha destek bölgesine daha yakın oldu. Yani bir elle çizmek var, bir de manuel olarak çizmek var. Hem elle çizebilirsiniz hem de otomatik olarak da çizdirebilirsiniz. Doğru destek bölgelerine ve direnç bölgelerine daha rahat erişebilirsiniz. Benim bu eğitim videosu hakkında anlatacaklarım bu kadar. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki eğitim videomuzda görüşmek üzere diliyorum. Hoşça kalın, bol kazançlar.